Merhaba değerli izleyenlerimiz. dört artı bir tam müstakil, akıllı ev sistemli, elektrikli panjurlu, müstakil havuzlu ve dört tarafı açık, bahçeli, kelepir, bitişik nizam villa fiyatına tam müstakil villa getirdik. Fiyatını da baştan söyleyelim. Bölgede on iki, on üç, on beş liralardan başlayan tam müstakil fiyatlarına kıyasla burası biraz sıkışık. O yüzden sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'den pazarlıklı fiyatıyla satışa hazır, iskanı alınmış. İçerisinde bir takım eşyalar var fakat o da ekstra fiyat dahilinde konuşulursa verilebilir. dört artı bir tam müstakil sekiz milyon yedi yüz elli bin T L. Şu an Didim'in hiçbir yerinde tam müstakil villa bu fiyata yok değerli izleyenlerimiz. Hemen araç otopark giriş ve yaya girişimizden girdikten sonra çok güzel salondan açılan bir havuz alanımız var. Bu havuz alanımız gayet büyük, on beş metre yirmi metrekare büyüklüğündedir. Villamız dört tarafı açık, tam müstakil. Bahçe alanlarımızın güzelce kullanıldığı beş yüz metrekare arsa içerisinde iki tane villa var. iki yüz elli metre iki yüz elli metre olarak arsalar paylaşılmış değerli izleyenler. Bizim diğer tarafa doğru uzanan bahçemizi gördünüz. Bina kimlik sertifikamız burada. İskanı alınmış. Giriş katında odası da bulunan çok güzel bir villanın içerisindeyiz. Mutfak alanımız oldukça büyük değerli izleyenler. Görmüş olduğunuz gibi tüm her şeyimiz sığmış. Bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı, ekstra yanlarına raflar atılmış. Davlumbazımız sığmış. Ve yine burada Amerikan mutfak sisteminde bir sistemimiz var. İstiyorsanız siz bunu kaldırabilirsiniz ya da bu şekilde kalabilir değerli izleyenlerimiz. Salon alanımız çok güzel. Buraya koltuk takımları atılmış. Televizyon uydu ünitesi yeri, klimalar ve burada yemek masası yerlerimiz mevcut. Ve yine sol taraftan da ve bu taraftan da çıkabileceğimiz otomatik panjurlu kapılarımızla, sürgülü kapılarımızla havuz kısmına çıkabiliyoruz. Giriş katında bir oda değerlendirilmiş. Buraya yaşlı misafirlerimiz için ya da e, giriş katında oda olsun isteyen müşterilerimiz için güzel bir özellik. Merdiven altı olarak değil, buraya ekstra güzel bir V C lavabo yapılmış. Bu V C lavabo da gerçekten giriş katta salon ve mutfaktan bağımsız olması güzel bir özellik. Yukarıda üç odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Ben ebeveyn banyolu odadan başlamak istiyorum. L E D ve spot aydınlatmalarımız bu odayı çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Klima yeri burada mevcut. Çift kişilik baza atılmış ve buraya yine siz gardırop alanları olarak değerlendirebilirsiniz. Yine burada otomatik panjurumuz, Fransız balkonumuz var ve aynı zamanda kullanabileceğiniz iki odadan da çıkan güzel bir balkon alanımız var. Biz doğu cephesindeyiz. Tüm cephelere hakimiz fakat bizim daha çok hakim olduğumuz cephe doğu cephesi değerli izleyenler. Bu da öğleden sonra yaz ayları için havuzda güzel vakit geçirmenizi sağlıyor. Yerlerimiz olduğu gibi fayans, parke kullanılmamış ve burada bir adet ebeveyn banyosu, V C, lavabo ve duşakabini ile oldukça güzel havalandırmasıyla güzel bir ebeveyn banyolu oda. Burası da yine ana yatak odası olarak düşünülebilir. Çift kişilik Baza atılmış. Yine gardırop yerimiz orası. Kliması takılı, otomatik panjurları aktif. Az önceki çıkan balkonun kapısı, yine buradan da az önceki balkona çıkabiliyoruz. Ana ve banyomuzda çamaşır makinesi ve termofison yerleri ayrılmış. Gömme rezervuarlı klozetimiz, havalandırması ve duşakabin alanımız da oldukça güzel. Tavan yüksekliğimiz çok yüksek değerli izleyenlerimiz. Ve yine burada gömme rezervuarlı klozetin yanında Hilton dolabımız da mevcut. Yine çocuk odası olarak ya da misafir odası olarak değerlendirebileceğimiz iki tane tek kişilik baza, ortaya komodin. Burada klimamız ve yine dolapların gelebileceği şekilde güzel bir oda olarak da değerlendirilmiş. Yine burada da otomatik panjurlu pencerelerimiz mevcut. sekiz milyon yedi yüz elli bin T L'ye alabileceğiniz gerçekten çok güzel bir villa. Buradan Sağtur plajına da bir kilometre mesafe uzaklıktayız. Siz de aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri arayabilirsiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.